Merhaba. Hangi coin'e hoş geldiniz? Kripto paralar, Bitcoin ve altcoin'ler ile ilgili güncel yorum ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomda kripto para dünyasında önemli tahminleriyle ön plana çıkan popüler analist Michael Van de Pop'un, rally beklediği 5 altcoin'i ve bu altcoin'ler ile ilgili olarak başarılı analistin vermiş olduğu fiyat hedeflerini sizlere aktaracağım. Analistin rally beklediği ilk altcoin cardano ada coin. Ada Coin'in yukarı yönlü fiyat hareketleri için hazır olduğunu düşünen başarılı analist, 55 sent direnç seviyesinin yukarı yönde kırılması durumunda kısa bir süre içerisinde 67 sent seviyesine uzanan bir fiyat hareketi görüleceği ve bu iki önemli eşiğin geçilmesi ise, Ada Coin'de uzun soluklu bir boğa trendini tetikleyeceğini aktardı. Michael Van de Pop'un yükseliş beklediği ikinci altcoin ise Chainlink. Analist, Link Coin'in hali hazırda bir yükseliş trendinde olduğunu, ancak olası bir düzeltme durumunda 7 dolar 50 sent ve 8 dolar seviyelerinde tutunmasını beklediğini belirtti. Fiyatın bu seviyede tutunması neticesinde ise, Link Coin'de ilk etapta 12 dolar ve ardından 15 dolar seviyelerinin orta vadede hedefleneceğini aktardı. Van de Pop, Link Coin'de 15 dolar üzerindeki fiyat hareketlerinin ise güçlü bir boğa trendini başlatacağını sözlerine ekledi. Analistin rally beklediği üçüncü altcoin, Fantom projesi. Van de Pop, FTM Coin'in 34 sent seviyesi üzerinde kalmasının boğa trendi için oldukça önemli olduğunu ve bu seviyenin korunmasıyla birlikte kısa vadede 45 ile 50 sent seviyelerine kadar yükseliş beklediğini açıkladı. 50 sent üzerindeki fiyat hareketlerinin ise, FTM Coin'de yeni bir boğa koşusunun başlangıcı olacağını ileten analistin rally beklediği dördüncü altcoin, Quant QNT Coin oldu. Blok zincirlerin sorunsuz şekilde birbirleriyle iletişim kurmasını amaçlayan gelişmiş bir teknolojiye sahip bu altcoin'de, kısa vadede 110 dolar seviyesine kadar düzeltme bekleyen analist, 110 dolar seviyesinin önemli bir long giriş seviyesi olduğunu düşünüyor. Kısa vadede 140 dolar seviyesini hedefleyen analist, bu seviyenin aşılması ile birlikte, QNT Coin'de yeni bir yükseliş trendinin bizleri beklediğini söyledi. Ünlü analist Van de Pop'un son olarak rally beklediği altcoin ise zilliqa oldu. Analist, Zcoin'in uzun süredir konsolidasyon aşamasında olduğunu ve yakında Zcoin'de yukarı yönlü sert bir atak beklediğini iletti. Bu büyük fiyat hareketinin ise 5 sent seviyesinin kırılımıyla başlayacağını belirten analist, bu seviye üzerinde yükselişin hızlı bir ivme kazanacağını düşünüyor. Bu gibi içeriklerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Paylaşımlarım kişisel görüşlerimi yansıtmaktadır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.